Başarıya giden yolun haritası yoktur derler. Bizse canlı bir haritayla Burger King restoran trafiğini yüzde yirmi beş arttırdık. Nasıl mı? Amacımız Burger King'in menüsü Ekonomi Kings'i tanıtmak ve restoran trafiğini artırmaktı. Bunun için Black Sea Media ve Near teknolojilerini kullanarak canlı veri odaklı bir strateji geliştirdik. İşe son üç ay içinde Burger King restoranlarına giden müşterileri belirleyerek başladık. Bu müşteriler Burger King restoranlarına beş yüz metre yaklaştıklarında bulundukları yerden en yakın restorana giden haritalı bir bannerla karşılaştılar. Canlı trafik verilerini kullanan haritamızla onları konumlarına en uygun restorana yönlendirdik. Kampanya performansını ölçmek için Near teknolojisini kullandık. Attribution Lift Index A L I hesaplayarak reklama maruz kalan kitleyle maruz kalmayan kitle arasındaki ziyaret farkını ölçümledik ve şaşırtıcı sonuçlar elde ettik. Reklamı gören kullanıcılarımız görmeyenlere kıyasla yüzde yirmi beş daha fazla ziyaret gerçekleştirdi. Veri odaklı bir stratejiyle doğru zamanda, doğru kişiye, doğru yerde gösterilen reklamın işe yaradığını bir kez daha kanıtlayan kampanyamız sayesinde Ekonomi Kings'in bilinirliği önemli ölçüde arttı. Benzersiz teknoloji kurgusuyla canlı müşteri verisini kullanan kampanyamız veri odaklı kampanya alanında yeni bir standart belirledi.